Lampris balığı, 110 milyon yıllık lampris balığının fosilini gösteriyorum, biraz büyük.
Ne balığı?
110 milyon yıllık lampris balığı.
Lampris. 110 milyon yıllık. Ne şeker şey bu böyle ya. Renkler falan acayip güzel. Bordo ile altın rengi karışık. Şahane. Baya güzel.
Şimdi göstereceğim.
Değil mi? Baya şeker değil mi?
Akşam. 350 milyon yıllık trilobit. Bakın. 350 milyon yıllık kompleks gözlere sahip mükemmel 350 milyon yıldır yaşayan canlı. Hiç değişmemiş.
Çok kıl bir espri aklıma geldi. Diyeyim mi demeyeyim karar veremiyorum. <laughs> Yani 1, 2, 3 lobit gibi oldu.
Estağfurullah.
<laughs> Four lobit. Çok kötü görünüyor.
<laughs>
En iyisi söyleme. <laughs> Yani kıl espriler sürekli kafamdan geçiyor. Bunu ne yapsam acaba ya?
Estağfurullah hocam, estağfurullah.